Evet. Şimdi bakın ilk sorumuzda ne diyor? Bir bölük kavramı var. Bölüklerle alakalı bir soru. Şimdi şurada sayısına göre yukarıdaki kutuları diyor eşleştirin diyor. Ne dedik dersimizde canlarım bunu? Ne yapacağız mesela burada hani yaparkenki mantalitemiz ne olacak? Sağ taraftan üçerli gruplayarak geleceğiz. Şu şekilde geldik mi? Evet. Şimdi başa yazdığımız ne bölüğüydü? Birler. Bak birler bölüğü. Şu ortadaki binler bölüğüdür ve en sondaki de milyonlar bölüğüdür. Peki milyonlar bölüğünde on dört görüyorsam şu şekilde gitmesi lazım. Binler bölüğünde beş yüz yedi görüyorsam bakın binler şu şekilde gitmesi lazım. En sonda birler bölüğünde de bunu görüyorsam şu şekilde. İki çapraz bir düz, iki çapraz bir düz. Sorumuzun cevabı ne olur o zaman? Adana olur diyoruz. Yani bu çapraz düz soruları meşhur sorular zaten. Evet, hadi devam ediyoruz şimdi. Fazla gittik. Bu kaçtı? kırk bir mi? Evet. kırk iki bu tarafta herhalde. Evet, kırk ikimiz bu tarafta. Peki bu kırk ikinci sorumuza bakıyoruz. Hocam ne yaparız bunda diye. Daha şunu biraz şöyle büyüteyim istiyorum. Nasıl büyütürüz? Ha yok. Büyütme şeyi şuradaydı. Aşağıdaydı pardon. Heh. Evet. Şimdi şu kırk ikinci sorumuza bakalım. Ne diyor bakalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangileri diyor doğrudur diyor. Peki doğru olan ifadeyi bulacağız burada. Hadi ona bakalım beraber. Evet. Şimdi kırk ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. Bakalım ne diyor sorumuzda. Hatta şöyle soruyu şöyle büyük alayım ki yapabilelim. Heh. Daha iyi oldu şimdi. Evet. Şimdi sorumuz bu. Bakın canlarım şimdi. Aşağıdaki ifadelerden diyor hangileri doğrudur? Şöyle bir sayıda on milyonlar basamağındaki rakam dört azalırsa. Şimdi bakın böyle sorularda sayıyı yazmanıza gerek yok. Bakın on milyonlar basamağını şu şekilde siz sıralarsanız bakın buraya. Şuradaki on milyonlar basamağı bu değil mi? Buradaki dört azalırsa demek ki sayı şu şekilde kaç milyon azalmış olur okuduğunuzda? kırk milyon azalmış olur. Gerçekten bakalım kırk milyon mu yazmış? Hayır, dört milyon. Bak dört milyon azalması için milyonlar basamağı azalması lazım. O zaman bu yanlış. Şu sayının diyor onlar basamağı iki eksiltilir. Yüz binler basamağı bir arttırılırsa. Bakın yine aynı mantık. Bakın ne yapacaksınız? Şu şekilde yapayım bu sefer. Bakın onlar basamağı iki eksiltilirse, bakın şurayı iki eksiltirseniz sayı ne kadar azalır? yirmi azalır. Gördünüz mü? Sayı olması önemli değil. Sayıya dokunmuyoruz. Sayıyla alakamız yok. Peki yüz binler basamağı bir artırılırsa binler, yüz bin, binler, on binler, yüz binler. Şurayı gelip arttırırsanız artı yüz bin artması lazım. Peki yüz bin arttı, yirmi bin de azaldı. Bu sayı toplamda şu şekilde Bakın şu şekilde doksan dokuz bin dokuz yüz seksen artması lazım. Doğru işte, gördünüz mü? Bu şekilde. Peki şu sayının diyor dört milyon yüz iki bin üç yüz altmış sayısından küçüktür diyor. Bakalım. Şimdi sayı yazalım. dört milyon yüz iki bin üç yüz elli altı sayısı acaba küçük mü? Hangi sayı diyor? dört milyon bakın yüz iki bin orası da aynı, evet. üç yüz altmış, üç yüz altmış. Peki üç yüz elli altı üç yüz altmıştan küçük müdür? Evet, küçüktür. O zaman bu ifade de doğru. O zaman doğru olacak ifadeler iki ve üçtür diyoruz. Evet. Şöyle bir sorumuz var. on milyon bin on. Bak şimdi bir, iki, üç, hemen bir, iki, üç. Çizgileri çektiniz benim gibi. on milyon nereye yerleştiriyorum? Buraya mı? on milyon bin. bin diyorsa şu şekilde yapmanız lazım. on. sıfır on. Şu şekilde. Sayısında diyor kaç tane ne diyor? Rakam ile yazılışında kullanılan sıfır sayısı kullanılan bir sayısından kaç fazladır? Peki burada kaç tane sıfır görüyorum? Say. bir, iki, üç, dört, beş. Kullanılan sıfır sayısı kaç? beş. Peki kullanılan bir sayısı bir, iki, üç. Peki kullanılan sıfır, kullanılan birden kaç fazla? iki fazla diyoruz canlarım. Olay bu. Peki geldik buna. Bakın bakalım her bölüğü ne diyor sorumuzda? Bir bakın buraya. Her bölüğü üç basamaklı tek sayı olan, hemen bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet. Tek sayı olan rakamları farklı üç bölüklü en büyük sayının onlar basamağı sekiz. Yani şurası kaçmış? sekiz. Yüzler basamağı yedi. O zaman şurası da neymiş? yediymiş. Bu sayı aşağıdakilerin hangisidir diyor. Peki bunu nasıl yaparız? yetmiş, yedi yüz seksen küsürlü bir sayı olacak. Yani şu olabilir. Bu gitti. Bu da gitti. Ya da bu olacak. Bakın ya yedi yüz seksen üç ya yedi yüz seksen bir olacak. Peki bunun binler, binler bölüğü ne burada? dört yüz yirmi üç. Bunun binler bölüğü ne? Bakın dört yüz yirmi bir. Peki hangi sayı daha büyük? dört yüz yirmi üç mü dört yüz yirmi bir mi? dört yüz yirmi üç daha büyük. En büyük sayı diyor. Bu da dokuz yüz altmış beşlere eşit zaten. O zaman yazacağım sayının şu şekilde olması gerekiyor diyoruz. Peki buraya niye yedi ile sekizi kullanmadık? yedi ile sekiz burada çünkü diyoruz. Evet, bir örüntü var. Nasıl yaparız örüntüleri? Bakın yazılılarınızda da çıkacak bu. İlk beş adımı verilen örüntünün onuncu ve on ikinci adımdaki sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi? bir, iki, üç, dört, beşinci adımdan sonra devam ettireceğiz. Peki dikkat ettiniz mi? Kaçar kaçar artıyor. yirmi dörde on iki ekledim. on iki, on iki, on iki ekliyoruz o zaman. Bu ne yapar? seksen dört. Bu ne yapar? doksan altı. Bu ne yapar? yüz sekiz. Bu ne yapar? yüz yirmi. Bu ne yapar? yüz otuz iki. Bu ne yapar? yüz kırk dört. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane daha yazsam yetecek. yüz kırk dört. on iki daha yüz elli altı. Peki bana neyi soruyor? onuncu ve on ikinci terimin toplamını soruyor. Siz yüz otuz iki ile yüz elli altıyı toplarsanız iki yüz seksen sekiz sorunuzun ne olur? Cevabı olur.
Evet. Ne yaptı? Bir tane ne işlemimiz var? Çıkarma işlemimiz var. Şu şekilde. Bunu biraz küçültelim. Bizim işimizi görsün. Heh, yeter mi bu şekilde? Yeter gibi duruyor. Evet, yeter. Soru gözüküyor. Hadi bakalım. Bir opera salonunda şu kadar koltuk vardır diyor ve bunların diyor bu kadarı doludur diyor. Salona üç tane üç, üçüncü boşluk için diyor tane daha izleyici gelirse şu kadar tane boş koltuk kalır diyor. Verilen işlemlerin problemin çözümü olduğuna göre boş kısımlara hangi seçenekteki sayılar yazılmalıdır diyor. Bakın bir problemi gelmiş bize çözmüş. Bakın bu kadar koltuk vardır diyor. Yani koltuk sayısı buymuş burada olan ve bunların bu kadarı doluymuş diyor. Salona şu kadar daha gelirse şu kadar boşluk kalır. Şimdi hemen sorunun başına dönersek demek ki salondaki toplam koltuk şurasıdır arkadaşlar. Peki bundan yedi bin altı yüz doksanı neden çıkarmıştır sizce? Bu peki hangi koltuğu ifade eder o zaman bana? Dolu koltuğu elde eder. Peki bu kadar boş kaldı mı? Bakın bu kadar boş kaldı. dört bin dokuz yüz tanesi boş kaldı. Peki dört bin dokuz yüzden tekrar bu sonradan gelendir arkadaşlar. Bu kadar daha gelmiş. En son boş kalan da neresi olur? Burası olur. Peki toplam on iki bin beş yüz doksan. Birinci boşluğumuz buysa hemen yazalım onu. Bakın şunu istiyorum sizden yani. O zaman şuradaki bu kaçıncı boşluğumuz? Birinci boşluk. Peki ve bunların şu kadarı doludur dediğinden kaçıncı boşluğumuz? İkinci boşluğumuz. Salona şu kadar geliyor diyorsa şu üçüncü boşluğumuz. En son sorunun çözümü olacak kaç tane kalır o olayı da şu boşluk. Peki bir, on iki bin beş yüz doksan. Ya bu ya bu. Bak şık elemeye dikkat et. Soru nasıl çözüyorum? Gitti mi? Geldik bura. Burayı şimdi çözmez. Geç bak. Burayı geç. Gördünüz mü? Burayı da geç. Aynı değil mi? Peki en sonda kalan boşluk kısmı üç bin otuz mu dört bin dokuz mu? Ne kaç kaldı? üç bin otuz. O zaman sorumuzun cevabı şak diye kaç olur o zaman? Buradaki Adana şıkkı olur diyoruz. Olay bu. Şimdi harika bir soru. Evet. Şimdi bu e, yapılma oranı en düşük soru bu. Tamam mı? ellinci sorumuz. Yani burada gördüğünüz yani o kadar öğrencinin yapılma oranı yüzde on. Yani toplasanız sekiz yüz öğrencide seksen tanesi falan yapabilmiş bu soruyu. Çok iyi bir soru bu. Yani buna bir dikkat edin. Şimdi bak. Şimdi denemede bu sorunun yapılma oranı, yani öğrencilerin yapma oranı çok düşük. Sebebi ne? Şimdi bakın. Yukarıdaki işlemde noktaların gösterdiği rakamlar. O çok güzel. Hemen on üç bin üç yüz elli altı zaten bu toplam mı? Hemen öğrenci gelmiş. Bak olanı söylüyorum size. Görmeden söyleyeyim. İsterseniz kağıtlara da bakabilirsiniz. Burayı toplamış. Hatta şöyle yazan da var. dokuz, iki daha on bir. Buraya kaç yazmam lazım falan gibisinden. Bakın. Şurası on bir.
on, yine on bir. Şurası on. Burası on, bir elde on bir. Ne oldu bu? on bir bin on bir oldu mu? Peki ben bunu gelip şundan çıkarıyorum. on bir yazıyorum. sıfır yazıyorum, on bir yazıyorum. Harika. Bak cincik gibi. Alttan bir çıktı. beş. Şura dört. Şurası üç. Şurası iki. Şıkta var mı? Var. Cevap o zaman iki bin üç yüz kırk beş. Doğru mu? Ama yanlışa bak. Yanlışa bak. Yanlışa bak. Gitti. Soru elimizden kaydı gitti. Şimdi beşinci sınıf öğrencisisiniz siz. En büyük hatamız ve geçiş dönemindeki sıkıntımız şu arkadaşlar. Biz bu zamana kadar problemler noktasına pek değinmiyorduk. Yani ne yapıyorduk? Gözümüzün önünde bir soru vardı. Mesela yirmi kilo altının çarpması var. Ya da bin yüz ondan sekiz yüz doksanı çıkarma vardı. Hep etkinliklerimizi buna göre yaptık. Bakın şimdi. Buradaki, buradaki noktadaki sayı, bak şimdi canlarım iyi dinleyin. Hani yerine yazayım mı? iki, üç, dört, beş midir? Evet. Noktalara gelecek sayı ne? Kıvırcık. iki bin üç yüz kırk beş doğru mu? Evet. Şimdi bu neye benziyor? Şimdi ben size desem ki, bakın ben size şöyle bir soru sorsam. Türkiye'nin başkenti neresi desem, bakın Türkiye'nin başkenti neresi desem, birisi bana parmak kaldırsa dese ki, hocam Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul dese, o dediği doğru mu? Evet doğru. Ama benim sorumun neyi değil? Cevabı değil. Çünkü ben neyi sormuşum? Türkiye'nin başkentini sormuşum. Arkadaş kalktı ne diyor? Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur diyor. İşte fark bu. Soru mantığındaki fark bu. O zaman ne yapacağız? Bakın şimdi bunu bulduk. E peki burada bu laf kalabalığını yaptığına göre bir şey var. Bakın şimdi iyi dinleyin. Yukarıdaki işlemde noktaların gösterdiği rakamlar, yani burada şu rakamlar iki, üç, dört, beş rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en büyük doğal sayı diyor. Yani burada iki, üç ve dört, dört ve beşi kullanarak yazabileceğim en büyük rakamlı sayı beş, dört, üç, ikidir. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Yapılma oranını soruyu söyleyeyim. yüzde doksan bunu işaretlemiş. yüzde on bunu işaretlemiş. O zaman sorumuzun cevabı nedir canlarım burada? Hadi başla. Evet. Şimdi elli birdeyiz. Hemen bir problemimiz var. Diyor ki Nazlı banka hesabına ilk ay bin doksan T L ve bundan sonraki her ay bir önceki aydan yedi yüz otuz T L buna göre Nazlı'nın hesabında beş ay sonunda kaç T L birikir? Bakın bu soru normal bir soru. Şimdi ne yapacağız? İlk ay bin doksan mı?
İkinci ay yine bin doksan ama yanında fazlalık olarak ne var? yedi yüz otuz var. Bakın başka bir yol, yolla yapacağım size. İkinci ay yine bin doksan. Doğru mu? Yanında yedi yüz otuz fazlalık vardı ya. Bu yedi yüz otuzun yanında bir yedi yüz otuz daha fazla var. Üçüncü ay bu bakın. Ondan sonra dördüncü ay bin doksan. Evet hocam bin doksan. Bunun yanında bir yedi yüz otuzluk fazlalık vardı. Bir fazla daha vardı. Bir sefer bir fazla daha olacak. Dört ay oldu. Bana kaç ay diyor? Beş ay. O zaman bin doksanın yanında bir, iki, üç toplamda yedi yüz otuz, yedi yüz otuz, yedi yüz otuz, bir yedi yüz otuz daha olacak. Şimdi siz çarpmayı gördüğünüze göre ben bunu kısa yoldan yapsam, hocam nasıl yaparsınız? bin doksanla önce kaçı çarparsınız? beşi. beş tane bin doksan var. Aferin. beş kere dokuz, kırk beş, elde var dört. beş kere sıfır, dört. Şurası ne yaptı? beş bin dört yüz elli. Bu ne? bin doksanların fayda. Peki yedi yüz otuzdan kaç fazlalık geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. on tane geldiyse yedi yüz otuzu on ile çarparsanız bir fazla sıfır gelir. yedi bin üç yüz olur. Peki yedi bin üç yüz ile beş bin dört yüz elliyi bana, bana ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. yedi bin üç yüz, beş bin neydi? dört yüz elli. Hadi bir toplayalım canlarım. sıfır, beş, yedi, on iki bin yedi yüz elli. Şiir gibi gördünüz mü? Öbür türlü ne yapacağım? on bin doksana yedi yüz otuz ekleyip ekleyip gideceğim. Alt alta toplayacağım. Ama kısa yol olarak bunu biraz daha mantığını bakın söylemiştim size. Orada zaten irdelemiştik onu. Bu şekilde bir çözümü vardır diyoruz. Evet, elli iki. Ali diyor altmış iki artı yetmiş beş. En büyük sıkıntılarımızdan biri ne? Bu zihinden sorusunu aşağıda bulmak canlarım. Zihinden ayrı ayrı toplama işlemi yaparak yapmak istiyor. O zaman ne yapacak altmış iki ve yetmiş beş yapabilmesi için arkadaşlar? Önce iki ile beşli yani birlikleri toplayacak. Sonra da altmış ile yetmiş olan ne, onlukları toplayacak. Bunu veren şıkkımız hangisi o zaman? Ceyhan. Bunu zaten zihinler, zihinden çarpma işleminde çok rahat yapabiliyoruz. Peki zihinden çıkarma işlemini nasıl yapacağız arkadaşlar? seksen sekiz yetmiş iki işlemi zihinden yapmak için. Peki bakalım nasıl yapmış? Önce bir örneği irdeleyelim beraber. Örnekte ne yapmış canlarım? Kim? Kim olduğu önemli değil. Hadi biz yapalım o zaman. Ne yapmış? Bakın yetmiş, bakın yetmiş, altmış beşi çıkarmış, beş bulmuş. Sonra yetmiş üçten yetmişi çıkarmış, üç bulmuş. Doğru mu? üç ile de beşi toplamış, kaç yazmış? sekiz yazmış. Gördünüz mü? yetmişten altmış beşi çıkarmış, beş bulmuş. Sonra yetmiş üçten de yetmişi çıkarmış, üç bulmuş. Ve üç ile beşi toplayıp ne bulmuş? sekiz bulmuş diyoruz. Peki şimdi bunu nasıl yaparız? Hadi. Şimdi canlarım soruda şunu yapmış. Önce şu üçü görmemiş, üçü görmemiş. Yani üçü almamış. yetmişten direkt altmış beşi çıkarıp neyi bulmuş? beşi.
Sonra da bu fazlalık olan üçü bulmak için yetmiş üçten yetmişi çıkarmış. Yani yetmiş olarak aldı ya burayı. üç fazlalığı da ekleyerek küsuratla birlikte ne yapmış? Tamamlamış. Bakın bir daha söylüyoruz. Ne yapmış o zaman diyoruz? yetmişten altmış beşi çıkarmış. Yani şuradaki küsuratı görmeden yetmişten altmış beşi çıkarmış. beş bulmuş. Sonra da bu küsuratı bulmak için yetmiş üçten yetmişi çıkarmış. üç bulmuş. Peki burada küsuratı görmeden seksenden yetmiş ikiyi çıkarıp kaç bulacak? sekiz. Sonra bu küsuratı bulmak için de seksen sekizden sekizi çıkaracak, kaç bulacak? sekiz. Sonra da sekizde sekiz ne yapacak canlarım? Toplayacak. Ne şıkkı olur o zaman? A şıkkı olur diyoruz. Evet. Evet, elli dördümüz nerede? Bu taraftan elli dördümüz. Evet, hadi. Zihinden işlemler biraz dikkat isteyen işlemler. Yukarıdaki zihinden işlemleri yaparken çözümde kullanılan yöntem nedir? Bakın yirmi üç, yirmi yedi neyi kullanmış arkadaşlar burada? Kolay toplananları gruplamış. Bakın yirmi üç ile yirmi yedi hemen toplanınca kaç yapıyor çünkü? elli. yirmi dört ile yirmi altıyı da toplayınca yine ne yapıyor? elli. Peki önce birlikleri toplamıştır? Değil. Önce onlukları? Hayır. Kolay toplananları bulmuş. Evet. Yuvarlama yapmış? Hayır. <coughs> O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Ceyhan olacak diyoruz. Evet. elli beşe geldik canlarım. Oha, çok güzel bir soru. A sayısı B sayısından, bakın bakayım. A sayısı B sayısından kaç eksiktir diyor. Şimdi burada ne var? Normal bir ne işlemi var burada? Bakın bakalım. Ee, normal bir çarpma işlemi. O zaman hocam yüz yetmiş altı ile hemen bir beşi çarpayım. beş kere altı otuz. Elde var üç. beş kere yedi otuz beş, otuz sekiz. Elde var yine üç. beş kere bir sekiz yüz seksen yaptım. Hemen öbürünü üç yüz üç ile yediyi çarpayım. yedi kere üç yirmi bir, iki. Şurası iki olur. yedi kere üç yirmi bir. iki bin yüz yirmi bir. Peki diyor ki iki bin yüz yirmi bir sayısı sekiz yüz seksen sayısından ne kadar fazladır diyor. bir yazalım, üç yazalım. Ondan şurası iki olsun arkadaşlar. Bakalım. Şimdi birden sıfır çıktı bir. on ikiden sekiz çıktı, özür dilerim yanlış yazdım. dört. on birden şurada on kaldı. ondan sekiz çıktı iki. Bir de bu. bin iki yüz kırk bir nedir bu? Fazlalıktır. Normal bir soru. Yani bir şey yok, çarpmayı yoklama sorusu. Evet bakın bir otopark sorusu. Hemen işlemlere geçti. Bir otoparkta on dört otomobil, her otomobilde bagajında on iki kutu ve her kutuda yirmi beş balon. Bakın on dört otomobil var. Her otomobilde on iki kutu. Her şeyde de bir yirmi beş tane de ne var? Bu var. Buna göre diyor toplam balon sayısı. Arkadaşlar siz bunu yapabilirken, bakın bunu yaparken şunu yapabilirsiniz. Önce bir on iki ile yirmi beşi çarpın. Bakın ben kısa yol olarak öğrencilerime ne öğretiyorum? Bakın şu on ikiyi görüyor musunuz? on ikiyi altı çarpı, bakın on ikinin içindeki ikiyi yirmi beşe verin. Burası kaç yapar? elli yapar, gördünüz mü? Şimdi altı ile elliyi çarparsanız kaç yaptı? üç yüz. Yanına bir on dört yazacaksınız. on dört ile üçü çarparsanız kaç yaptı? kırk iki. Yanına iki tane sıfır yazacaksınız. Ne olacaktır o zaman? dört bin. Şuradaki bir kullandığım mantığı bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu yirmi beşi herkes görüyor mu? Hatta şunu bile yapabilirdiniz. Şu ikiyi buraya verirseniz altı kalır. Burası elli olur ve buranın çarpımında ne olur? üç yüz. Gerçekten de on iki ile yirmi beş çarpsanız üç yüze eşittir diyoruz. O da kısa yoldan öğrettiğimiz bir mantık. Evet. Aha, harika bir soru.
Hangisinin diyor, hangi yaptığımız işlemin kartı daha büyüktür diyor. Peki biz bunu nasıl bulacağız arkadaşlar bunu yaparken? Normal çarpmalarımızı yapacağız. yedi kere iki on dört, yedi kere üç yirmi bir, yirmi iki. bir kere iki iki, bir kere üç üç. Toplarsanız beş yüz kırk dört. Bunun cevabı ne geldi? beş yüz kırk dört. Bunu bulalım. dört kere dört on altı, dört kere üç on iki, on üç, dört kere bir beş yüz otuz altı. O zaman bu gitti. En büyüğü şu anda beş yüz kırk dört. Hadi. En büyüğü soruyor değil mi? Evet. altı kere üç on sekiz, altı kere üç on sekiz, on dokuz. bir kere üç üç, bir kere üç üç. Şunu bulalım. sekiz dedi, iki dedi, beş yüz yirmi sekiz dedi arkadaşlar. beş yüz kırk dört hala revanşta. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere iki on, on üç. beş kere o o o bak fazla çıktı değil mi? Ne oldu o zaman cevabımız? altı yüz otuz beş olan dörtteki oldu. Evet, elli sekize gelelim. Tanesi yüz yedi liradan olan üründen yirmi üç tane alan Naz aynı parayla tanesi yüz altı liradan üründen yirmi iki tane alsaydı kaç T L'si artardı? Şimdi şunu soruyor. Şimdi yüz yedi lira olan üründen, burayı bir dinleyin. Oğlum burayı bir dinleyin. yüz yedi lira olan üründen kaç tane alsaydı? yirmi üç tanesi alsaydı kaç lira öderdi? üç kere yedi yirmi bir iki, üç kere sıfır sıfır iki, bir kere üç üç, iki kere yedi on dört, iki kere sıfır bir, iki kere bir iki. Peki ödeyeceği fiyatı biz buradan ne yaparız? Çok rahatlıkla kaç bulduk? iki bin dört yüz altmış bir. Bu ödeyeceği fiyat. Peki yüz elli altı, yüz altıdan yirmi iki tane alsaydı nasıl olurdu peki? Bunu bulalım. Söyleyin bakayım. Ne gelirdi buradan? yirmi iki, yirmi dokuz. Tamam bunu. Hadi bir söyleyin. iki kere altı on iki. Elde var bir. iki kere sıfır sıfır bir. iki kere bir iki. Peki iki kere altı on iki. Yine iki yüz on iki gelecek. Toplarsanız iki, üç, üç, iki bin üç yüz otuz iki, iki bin üç yüz otuz iki, iki bin dört yüz altmış bir çıkardığımda şurası dokuz, yüz yirmi dokuz. Ne yaptı? yüz yirmi dokuz. Peki. Cevabım yüz yirmi dokuz. Peki gençler. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Normal çarpma işlemi yaparak bulduk. Peki başka bir mantıkla nasıl yaparım? O önemli benim için. Hani biraz daha böyle bir zihninizin gelişmesini istediğim için fazla gitti. Nereye gitti bu? Heh. Aha, gene fazla şu. Şimdi buraya bak. Bakın. Pür dikkat burada olur. Şimdi bize şunu soruyor. Bakın biz aslında şunu, şunu soruyor. yirmi üç çarpı yüz yedi yüz altı çarpı yirmi ikiden ne kadar fazladır diye soruyor. Bakın ne yaparız burada. İyi izleyin. Şu yirmi üç tane yüz yedi var ya. yüz yedinin birini cebime alsam. yüz yedi burada dursun. Bak yüz yedi dursun. Kaç tane kalır? yirmi iki tane yüz yedi kalır. Bundan şöyle çıkarsam. Peki bana şunu söyleyin.
yüz, yüz yedi tane yirmi ikiden neyden? yüz yedi tane yirmi ikiden yüz altı tane yirmi iki çıkarsa kaç tane yirmi iki kalır? Bakın yüz yedi tane yirmi ikiden yüz altı tane yirmi iki çıkarsa kaç tane yirmi iki kalır? Bir tane yirmi iki kalır. E bir de cebimde yüz yedi vardı. Bir de yirmi ikiyi buna eklersem cevabım o zaman şöyle bakın yüz kaç oluyor? yüz yirmi dokuz yine oluyor. Normal çarpma olarak da yapabilirsiniz. Peki şu bir çarpma işleminde birinci çarpanın yüzler basamağındaki rakam geldi. Hadi bakayım. Evet, şimdi internetimiz gitmişti. Şimdi devam ediyor. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki bakın şurada bir çarpanım var. Şöyle üç sayıyla iki sayıyı çarpayım mesela. Diyor ki birinci çarpanın yüzler basamağındaki rakam üç arttırılırsa, yani burası otomatikmen kaç artmış oluyor? üç, üç artarsa üç yüz artmış oluyor. İkinci çarpanın üç yüz katı kadar artar değil mi? Yani ben ne yapmış olurum ikinci çarpanı? üç yüz kat daha fazla çarpmış olurum. O zaman sorumuzun cevabı ha, ne diyor? İkinci çarpanın üç yüz katı kadar ne yapar? Artar diyoruz. Daha fazla çarptığım için. Evet, son sorumuz. altmışıncı sorum nerede? Matematiğin son sorusu burada. Hadi bakayım. Şimdi işleminin diyor sonucu on binler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan kaç fazladır diyor. Evet. Şimdi beş yüz kırk iki ile üç yüz otuz beş işleminin sonucunun on binler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan kaç fazladır? Şimdi bunu ne yapacağız? Normal bir çarpmamızı yapalım. beş yüz kırk iki, üç yüz otuz beş. Hem de tekrarlamış olayım. Hadi bakayım. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere dört yirmi. Bir de elde yirmi bir. Elde var iki. beş kere beş yirmi beş yirmi yedi. üç kere iki altı. üç kere dört on iki. Elde var bir. üç kere beş on beş on altı. Şimdi şunu unutmayın. Bir sayıyı çarpıp aynı sayıyı tekrar çarpıyorsanız, bu sayıyı yazacaksanız bir kaydırıp direkt ne yapabilirsiniz bu şekilde yazabilirsiniz. Ve toplarsam canlarım sıfır var, yedi var, sekiz, on beş var, elde var bir, sekiz, on beş, on altı var, altı, bir daha yedi var, sekiz, bir. Peki diyor ki on binler basamağı üç bin, on binler. Yani şuradaki sekiz rakam onlar basamağındaki rakamdan, yani şuradaki yediden kaç fazladır? bir fazladır diyoruz. Evet, sorularımız bu şekilde güzel sorular.